O görüşme başladı mı? Seyit Fatih Poyraz'dan öğreneceğiz. Seyit.
Evet Gökhan, aslında gün boyu yaptığımız yayınlarda bu görüşmenin Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılacağını belirtmiştik. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dakikalar önce, yani yaklaşık 20 dakika önce Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden ayrılarak AK Parti Genel Merkezi'ne geçti ve Türk İş Başkanı Ergün Atalay'ın da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'la birlikte yine AK Parti Genel Merkezi'ne geçtiğini söyleyebiliriz. Orada Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme gerçekleştiriyorlar şu dakika itibariyle diyebiliriz. Tabii Türk İş Başkanı Ergün Atalay Türk İş'ten çıktığı sırada yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşeceğini açıkladı ve Türk İş'in rakamını Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ileteceğini belirtti. Bu çerçevede eğer uzlaşırsak masaya oturup konuşacağız vurgusu yaptı Türk İş Başkanı Ergün Atalay. Tabii ilerleyen dakikalarda da işveren tarafının yine aynı şekilde AK Parti Genel Merkezi'ne gitmesini bekliyoruz. Tabii bugün gün boyu aslında en önemli Ankara'nın gündem maddelerinden biri bu komisyon toplantısıydı. Bu keza Cumhurbaşkanı Erdoğan dakikalar önce AK Parti Genel Merkezi'nde bu görüşmeye başladı diyebiliriz. Tabii gözler tamamen milyonlarca işçinin gözü ve kulağı bu toplantıda diyebiliriz. Bu toplantı çerçevesinde aslında 1 Aralık itibariyle başlamıştı bu görüşmeler. 11 Aralık'ta ilk toplantı gerçekleştirilmiş. Akabinde ise ikinci toplantı olmuştu. Bu çerçevede iki toplantıda da bir rakam telaffuz edilmemişti. Ancak bugünkü görüşmede artık Türk İş'in bir rakam sunmasını ve hükümet tarafının bir rakam belirtmesi bekleniyor. Bu çerçevede oldukça önemli bir görüşme ve bunun yanında aslında bu toplantıda yine özellikle vergi istisnası durumu da yine ele alınacak diyebiliriz. Hem işveren hem de işçi tarafı bu konuda aslında hemfikir ve bu vergi istisnası durumunun yine 2024'teki yeni asgari ücrette de devam etmesini istiyor. Tabii aslında masada birkaç rakam var diyebiliriz. Bu çerçevede yeni asgari ücrete yaklaşık kulislerde konuşulana göre yaklaşık %40 ila 50 arasında bir zam oranının uygulanması bekleniyor. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan o görüşmeyi yapacak. Akabinde ise bugün bir açıklama olacak mı henüz net değil. Resmi bir açıklama gelmedi. Tabii biz de takip etmeye devam edeceğiz. Bir açıklama olacak mı? Yeni asgari ücret ne kadar olacak? Bunlar tabii o toplantıda etraflı ele alınacak diyebiliriz. Tabii bu çerçevede aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan geçmiş dönemdeki asgari ücretlerde özellikle kendi inisiyatifini kullanıp bir refah payı uyguladığı olmuştu. Yine bu asgari ücrette bu refah payını uygulayacak mı? Yine o da masada olacak konulardan biri olacak. Tekrar belirtelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın asgari ücret tespit komisyonunda işçi kesimi ve hükümet tarafını temsilen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'la AK Parti Genel Merkezi'nde bir araya geldi. İşveren kesiminin de yine oraya gidip bu görüşmeye dahil olmasını ve yeni 2024 yılında geçerli olacak asgari ücretin yine o masada etraflıca ele alınmasını bekliyoruz diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.